Olmamız lazım. Yani ülke karavan turizmini yapabilmesi için mutlaka karavan kamp yerleri. Kalkınma Ajansı'nda, Battalgazi'de yani siz etkinlik yapacaksınız. 07 plaka var başta. Dedim Kayseri'den geldik diyor bana. Çünkü satın alınabiliyor ya onlar böyle çekiyorlar.
Evet, karavanlar.
Merhaba. Hem Giresun'dan arkadaşlarımız, evet onlar da ben de bir senedir uğraşıyoruz felçle yani şükür olsun çok iyileşti.
Evet, böyle bir sıkıntı geçirdik.
Nasılsın? Ay Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Neyi düzelteceğim?
Dolan da gel yanıma, kurban olam. Dolan da gel yanıma, ceylan olam.
Malatya akşamları bir başka oluyor. Böyle bir akşamda aşık oldum işte ben. Böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum Malatya'ya. Yok artık, çok geç artık sana dönmem. Hani giderken bana demiştin ya sen gezeceğim. Görürsün sana neler edeceğim. Bir yerine bir cezayla aklından geleceğim senin.
Şeyde bile, çimlerde bile oturacak yer yok. İnşallah. Merhaba. Çok teşekkür ederim. Evet, böyle bir yer var.
Bir anda bak bak bak. Zeytin ağacı bıraktılar bana. Zeytin ağacı tabii canım, bizim madenden daha.
Katılıyoruz ve de kalkınma ajanslarıyla yaptığımız rota çalışmalarında da şunu söylüyoruz. Karavanla yaşam deneyimi. Bu deneyimi telefonla iletiler kurarak söyleyemiyoruz. Karavan bir ev.
Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar, teşekkürler.
Tabii bunun sektörü de vardır. Bu işi yapan otomobil tamirciler.
Var, var, var. 500 tane.
Evet.
Yakışıklı.
O orada yatıyormuş başkanım. Abisi gelirse orada yatıyormuş işte yukarıda.
Ha.
Abisi mi ablası mı yanlış
Evet. O garipmiş.
Bu da çekme karavan. Çekme karavan.
Neyi üflemek diye. Neyciler neyi üflemek diye tabir ederler. Neyi üflemek diye tabir ederler. Neyi çalmak diye. Misafirlere anlattığımız geçenlerde biz turizm acentelerinin
Battalgazi deyince şöyle ifade ediyoruz Battalgazi'mizi. Tarihin olduğu, kültürün olduğu, medeniyetin şekillenmiş olduğu kadim bir ilçe. Yani Battalgazi'yi gezdiğinizde eski yaşanmışlıkları, eskiden yaşayan insanların bize miras olarak bırakmış oldukları tarihleri, eserleri, kültürleri hep beraber müşahede ediyoruz. Ve diyoruz ki değerlerinizi paylaştıkça değerleriniz anlam kazanır. Yoksa bugün arkadaşlardan biriyle eski Malatya'da sohbet ettiğimizde şöyle bir ifade kullanmıştı. Sayın Kaymakamımız da oradaydı. Hakikaten üzüldük. Yani batıdaki insanların Malatya'ya gelmeye çekindiklerini, çekincelerinin olduğunu söylediler. Biz diyoruz ki Malatya, güzel bir ifademiz var. Gelen insana diyoruz ki Allah'ına kurban. Allah'ına kurban dediğin zaman tüm sevgini, tüm muhabbetini karşıya yansıtıyorsun. İnşallah böyle ilkini başlatmış olduğumuz bu tür festivallerin, etkinliklerin bundan sonra devamını getireceğiz ve bundan sonraki süreçte tanıtmaya başlayacağız. Biliyorsunuz yaklaşık 2 yıl pandemi sürecini hepimiz yaşamış olduk. Evlerimizde hapis kaldık. İşte hapisten sonra böyle dışarı çıkıp güzel mekanları görme noktasında.
Boyuna bak. Ak gerdan altında yavrum güller taktı. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez Derdine neden ilaç vermemiş?
Diloy, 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 yar. Diloy, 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 yar. Diloy, diloy, yar.
Öldürücü derde neden ilaç vermemiş?
Diloy, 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 yar.
Uzundur saçları sarsam sineme, ben adamdım seviyorum demene. Gitme Sema gitme alacağım seni. İskender'den gezer, elinde bir deste gül, kendi gülünden güzel. Elinde bir deste gül, kendi gülünden güzel.
Maşallah, maşallah, maşallah. Yaşa başkanım, yaşa.
Yolla, baştan gazine yolla, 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 yar yolla.
İşte otel, otel, otel. Zaten İstanbul'da hepimiz dört duvarda yaşıyoruz. Büyük çoğunluğumuz dört duvarda yaşıyor. Ne yapalım, ne edelim? Sonra böyle sosyal medya
İlk denememiz olmadı. Yanlış bir araba seçtik. Motoru yandı. Daha karavana çevirmeden bir araştıralım. Alabilir miyiz, alamaz mıyız?